Gençliğim Eyvah yeni bölümde Ahmet artık Azra'dan ayrılmak isteyecek. Çünkü kardeşinin Zola olduğunu öğrenen Ahmet kardeşi için Azra'yı terk edecek. Yani Zola'nın yaptığı fedakarlığı Ahmet de Zola'ya yapacak. Azra ise Ahmet'in kendisini terk etmesiyle ikinci bir şok yaşayacak. Çünkü çocukluk aşkı Ahmet'in kendisini yarı yolda bıraktığı için çok üzülecek. Çağla ise bu olayı fırsata çevirip Ahmet ile birlikte olmaya çalışacak. Çünkü önceki bölümde Ahmet Çağla'nın babasını hastaneye yetiştirmiş ve ölümden kurtarmıştı. Onun için Çağla'nın babası Ahmet'i çok sevmiş ve onu kendi damadı olarak görmüştü. Bunun sonucunda Çağla'ya Ahmet'le evlenirsen tüm mirasımı sana vereceğim demişti. Önümüzdeki bölümde Çağla artık Ahmet'e daha yakın olacak. Ahmet ise Azra'nın kendisinden uzaklaşması için Çağla'ya bir şans verecek. Çağla ise Ahmet'i elde ettiği için çok mutlu olacak. Ama Ahmet Çağla'ya karşı çok dikkatli olacak. Çünkü Çağla defalarca nikah masasından kalkıp gitmişti. Ve arkadaşlar şimdilik analizimiz bu kadardı.